Başkanımızın talimatlarıyla Yüksek Disiplin Kurulu Başkanımız, Artvin Milletvekilimiz Uğur Bayraktutan ve Trabzon Milletvekilimiz Ahmet Kaya ile birlikte bölgeye giderek yerinde incelemelerde bulunduk. Vatandaşımız artık bu acılar bizim kaderimiz mi diye soruyorlar. Son yirmi yılda sadece Rize'de yetmişin üzerinde vatandaşımız sel ve heyelan felaketleri nedeniyle hayatını kaybetti. Geçtiğimiz yıl biliyorsunuz Trabzon'umuzu da Giresun'umuzu da etkilemişti ve can kaybına yol açmıştı. Her yıl mutlaka Karadeniz bölgesinde bir ilimiz bu felaketle karşı karşıya kalıyor. Evet, iktidara bir kez daha buradan Trabzon'dan seslenmek istiyoruz. Sel felaketleri bu coğrafyanın kaderi olmaktan çıkarılmalıdır. Bunun tedbirini alacak olan ülkeyi on dokuz yıldır yöneten siyasi iktidardır. Kuru lafla peynir gemisi yürümez. Kağıt üzerinde planlarla bu sorunlar da çözülmez. Artık bir an önce eyleme geçilmelidir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu sorunun kalıcı çözümü için atılacak her adımı sonuna kadar destekleriz. Gelin ne gerekiyorsa yapalım ve bu milleti bu acılardan kurtulalım. Evet, değerli basın mensupları, değerli arkadaşlar. Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkanı Erdoğan bir konuşmasında şöyle demişti. Milletle inatlaşılmaz, millete rağmen iş yapılmaz. Evet, milletle inatlaşmanın sonu hüsrandır. Boğaziçi Üniversitesi'nde Melih Bulu diye bir rektör atadılar. Öğrenciler istemedi, akademisyenler istemedi.
İlçe başkanlarımız var aramızda. Bugün burada Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar yürüyüşünün ikinci ayağını, Trabzon'daki ikinci ayağını gerçekleştireceğiz. Bildiğiniz üzere ilk etap yedi Temmuz'da Trabzon'da ekonomi masamız dünyamızla birlikte olmuştu. Bugün de burada kalabalık bir milletvekili heyetimizle birlikte esnafımızı, vatandaşımızı kucaklayacağız. Yani pandemi sürecinde en çok etkilenen, porsiyonları küçültülmesi istenen kesimle birlikteyiz. İktidar yürüyüşümüzün Trabzon'dan perçinlenerek güç, güç alacağına inancımız tamdır. Bu vesileyle başta Sayın Genel Başkanımız olmak üzere heyetimizin temsilinde bulunan tüm katılımcılara huzurlarınızda teşekkür ediyorum ve mikrofonu açıklamasını yapmak üzere Sayın Genel Başkan Yardımcıma bırakıyorum.
Evet, teşekkür ederim sevgili başkanım.